Merhaba arkadaşlar. Şu anda yeni bir ürünle sizlerle beraberiz. Evet, bu sefer ne aldık? Arkadaşlar bunu e-Bebek'ten aldık. Nedir bu? Odanın ısısını ve nemini ölçen cihaz. Termometre diyebiliriz arkadaşlar. Hem de ayrıca nem ölçüyor. Peki ne yapıyor? Aynı zamanda arkadaşlar cihazımızda alarm var. Nemin yüzdelik olarak ölçümünü yapıyor. Dış sıcaklığı artı iç sıcaklığı maksimum minimum dereceleri hafızasını alıyor arkadaşlar. Bakalım kutu açılımımızı yapalım. Karşımıza neler çıkacak? Sizinle menüleri gezelim. Bakalım nasıl bir cihazmış. Evet arkadaşlar, şu an kutu açılımımızı yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi Loobex markasının bir ürünü arkadaşlar. htc 2 diye geçiyor. Isı ve nem ölçer. Bunu bebeğimiz için aldık. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ürünümüzün boyutları gayet ideal. Arkasında arkadaşlar şöyle bir inceleyelim. İnce kalem pille çalışıyor gördüğünüz gibi. İnce kalem pil girişimiz var. Aynı zamanda şöyle masa üstünde veya duvarda kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Duvara asabilirsiniz. Masa üstünde de böyle durabilir. Evet, ürünümüzü inceleyelim. Gördüğünüz gibi yani içerinin sıcaklığını ölçüyor. Saat ve tarihimiz var. Bu otomatik olarak değişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 10.29 şu anda saatimiz ve tarihe otomatik geçiş yapıyor. %54 nem oranımız var. Sizin de bildiğiniz üzere nem oranımız arkadaşlar %50 ile %60 arasında olması lazım. Özellikle bebeklerimiz için. Evet, bakalım. Memo hafızasını kaydettiği, bakın maksimum değerler varmış. Maksimum 30.1'miş. Maksimum %62 sıcaklık varmış arkadaşlar. Minimum değerleri de kaydetmiş. Minimum bu kadar düşmüş sıcaklığımızda. Şu anda olduğumuz yer. Evet, modlardan arkadaşlar alarm ayarlayabiliyorsunuz. Alarmları ayarlayabiliyorsunuz. Şu anda arkadaşlar dış sıcaklık şeyini göstereceğim. Burada probe girişimiz var. Şöyle özelliklerini okuyacağım size.
Bakın bir tane probumuz çıkıyor arkadaşlar. Sıcaklık ölçer probumuz. Bu dış sıcaklık olarak dışarının sıcaklığını ölçmesi için. Şimdi arkadaşlar bunun dış sıcaklık ölçen olmayanı var. Ben bunu aldığım fiyatı söyleyeyim size. 39.90'a aldım bu ürünü. Bu ürünün 10 TL ucuzu da var. Sadece bu yok. Dış sıcaklık ölçeri yok. Ben garanti olsun diye aynı zamanda bunu dış sıcaklık ölçmeyeceğim. Evin içindeki sıcaklığı ölçeceğim. Yani ikisinde de aynı sıcaklığı kullanmış olacağım. Bunun arkasında çift taraflı bant var. Bunu dışarı yapıştırıyorsunuz veya evinize. Bakalım bunu taktığımda arkadaşlar out yazacak burada. Otomatik tanımlayacak. Evet arkadaşlar. Şu anda eksi gösteriyor. Dediğim gibi fiyat performans ürünü. Bunların daha yüksek fiyatları Medisan'a olanlar var. Daha kalitelisi olanlar da var arkadaşlar mevcut. Fakat bu işimizi görecektir. Evet, bir süre beklediğinizde sıcaklık dereceleri geliyor. Bakın iç sıcaklık 29.2, dışarı 29.8 olarak gösteriyor. Ama bunlar şu anda cihazı elimle tuttuğum için ve aynı seviyede olduğunda otomatik olarak aynı seviyelerde olacaktır arkadaşlar. Bu probu istediğiniz yere nereye koyarsanız oraya ölçer. Buzdolabının içine koyun arkadaşlar. Buzdolabının iç sıcaklığını ölçer. Hassas bir derece. Dışarı koyabilirsiniz arkadaşlar. Oldukça uzun. 1 metreye geçiyor kablosu. Evet, şimdi özelliklerinden bahsedelim arkadaşlar. Ben şöyle sizin de görmeniz açısından özellikleri okuyacağım arkadaşlar. Evet, iç sıcaklık ölçümümüz eksi 10 ile artı 50 dereceye kadar ölçüm yapabiliyor cihazımız arkadaşlar. Açık alanda, yani dış sensörümüz ise artı 50 artı 70 derece arasında ölçüm yapabiliyor. En fazla artı 70 dereceye kadar. Evet, nem aralığımız arkadaşlar %20 %99 arasıymış. Güç kaynağımız evet dediğim gibi 1.5 volt ince 3 tane A, yani kalem pille çalışıyor bir adet. Evet arkadaşlar, sıcaklık nem oranını maksimum minimum derece olarak kaydedebiliyor cihazımız. Biraz önce göstermiştim. Zaman şeklimiz 12 saat 24 saat, yani 13-14 diye sayıyor arkadaşlar 12'den sonra.
Saat tarih gösterme özelliği, saat ve zaman arasında 5 dakikada bir otomatik değişim özelliğimiz var. Saat başı alarm özelliğimiz var. Gün başı alarm özelliğimiz var. Açık alan ısı sensörü, alternatif olarak 5 dakikada bir açık alan ve kapalı alan ana sıcaklığını gösterme seçeneğimiz mevcut arkadaşlar. Evet. Okuyacaklarım bu kadar arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi dış sıcaklığımız diyor ki, yani oda iç sıcaklığımız 28.6, 29.9, ortalama birbirine yakın dereceler mevcut arkadaşlar. Evet, eksilerinden bahsedeyim size arkadaşlar. Şimdi bazı cihazların ekran aydınlatma özelliği oluyor arkadaşlar. Bunda ise ekran aydınlatma özelliği yok. Veya şurada bir gülen yüz oluyor. Yani ideal nem ve sıcaklıksa yüz gülüyor burada. Değilse somurtkan bir yüz sembolü çıkıyor. O da yok. Önemli değil. Dediğim gibi ekran aydınlatması da olsaydı gerçekten güzel olacaktı. Bakalım ne kadar pilimiz dayanacak, ne kadar gidecek. Onu hep beraber test edip göreceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan sorular olursa sorabilirsiniz. Bu cihazla ilgili yorumlar kısmına. Size yorumlarınıza cevap verebileceğimden emin olabilirsiniz arkadaşlar. Ben de deneyimlerimi bunu kullandıkça sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.